E, tiroit e, nodülü e, sık rastlanan e, bir e, bulgu. E, nüfusun aşağı yukarı yüzde beş yedisinde, e, eğer ultrason yapılıyorsa e, neredeyse elli yaş üstü e, hastaların e, yarısında. E, ama tiroit kanseri e, bu, bu grubun yüzde sekiz ile on altısında e, bulunur. E, tiroit hastalığı şüphesi olmayan e, kişilerde e, yüzde on dokuz ile altmış yedi civarında nodül tespit ediliyor ve e, bu nodüllerin de e, en az yarısının e, çoklu e, nodül olduğunu e, hatırlatmak isteriz. E, tek nodül e, ve çok nodül e, tanı e, araştırması bakımından birbirinden çok farklı değil. E, bazı nodüller e, başka bir e, görüntüleme sistemi yapılırken ortaya çıkart, e, çıkıyor. Karotis ultrasonu, boyun B T'si, e, F D G P E T e, sırasında e, yapılabiliyor. E, nodülle yaklaşım içinde e, üç önemli konu var e, özetle. E, bir tanesi e, tiroit kanseri e, riskini belirlemek. Aslında herkesin bu sempozyumda da sıklıkla e, konuşacağı konu e, bu e, riskin e, belirlenmesi ve böylelikle riski önceden belirleyip kanser e, olan nodülü e, tanımak, gereksiz yere cerrahiden de kaçınmak. Bütün konuşmalar, e, gayretler bu konuda. E, onun dışındaki tiroit e, şeyi, nodülüyle ilgili e, bilgiler e, daha e, kolay halledilebilecek konular. E, nodül e, tiroit dokusunda e, muayene ile e, baktığınızda e, tiroit dokusu parenkiminden farklı bir yapının e, ele gelmesiyle e, tanınır. Ama biliniz ki bu e, ele gelen e, kitle her zaman radyolojik karşılığı olarak bir nodül değildir. Ee, özellikle e, subakut tiroidit, Hashimoto'nun, Hashimoto tiroiditinin, otoimmün tiroid hastalığının e, oto, e, yalancı nodüllerinin e, dışlanması lazım. Bunu da e, bu konuda deneyimli bir e, radyolog kolaylıkla ayırt edebilir. Onun dışında e, benin tiroid nodülleri ve e, malin e, Tiroit nodülleri e, nodül bakımından e, diğer e, patolojilerdir. E, nodülü tetkik ederken e, her e, konuda olduğu gibi yine anamnez ve klinik muayene ile e, başlar. E, ve hedef de e, yine e, tiroit kanseri olasılığını e, araştırmak ve e, bunu doğru tespit edebilmek. İlk yapılacak e, laboratuvar tetkikinin T S H olması e, uygun. E, çünkü T S H e, baştan eğer yapılıp ve düşük veya biraz yüksek ol-, olduğu zaman tanı koydurucu özellikleri var. Eğer T S H düşükse, baskılıysa e, bu bir e, otonom nodül, otonom subklinik ya da e, klinik tirotoksik bir e, şey olabilir, nodül olabilir ve başlangıçta e, biyopsi endikasyonunu geriye iter. E, ya da hafif yüksek olursa malignite riskini e, biraz arttığını söyleyebiliriz. Birçok e, hastada T S H hafif e, yüksek bulunabilir. Böyle olduğu zaman e, bir sintigrafiyle yola devam etmek lazım. Eski e, e, nodül araştırmasında sintigrafi e, yapılırdı ama e, şimdi artık ultrasonla devam ediliyor. E, ikinci e, konu e, tiroit kanseri, e, tirotoksik e, nodüller ve üçüncü önemli konu da e, basının olduğu e, nodüllü hastalıklardır. Yani bu üç ana başlıkla nodül e, değerlendirilir. E, bu hasta e, birkaç defa dil ameliyatı, birkaç defa e, dudak ameliyatı geçirmiş bir hasta. Aslında göründüğü zaman bu hastanın bir M E N iki B e, olduğu, medüller tiroid kanseri, feokromositoma e, ve bir takım e, anomalilerin birlikte olduğu bir hasta. Dolayısıyla klinik muayene e, son derece önemli. E, bu hasta büyük, kocaman bir e, nodülü var. Bu tip hastaları daha az görüyoruz ama yani bu da e, klinik muayenede tabii ki hemen yolumuzu değiştiriyor. Bu e, Sevgili dekanımıza yollanabilecek bir hastaya benziyor. E, mediasten basısıyla seyreden bir e, bası belirtisiyle oluşan bir hastamız. E, her nodül ultrason ile e, araştırılmalı. E, bu e, ultrasonla hem tiroid parenkimi hem nodül e, etraflı olarak araştır, araştırılmalı. Ee, özellikle e, bu palpe edilenin bir nodül olup olmadığı gözden geçirilmeli. E, ayrıca nodülün kistik mi, solid mi işte e, gibi bulguları gözden geçirilmeli. E, ama e, ultrasonun e, yaptığı e, iki, e, iki şey araştırma nodül e, takibinde çok önemli. Bir tanesi ultrason, öbürü de e, iğne biyopsisi. E, bu ikisinin e, birbiriyle e, e, üst üste gelmesi tanıyı büyük ölçüde koydurabilir. Bir de e, üçüncü bir başlık eklendi bu konulara. Biz çok e, dahil olamıyoruz e, bu e, tanı yoluna. E, o da moleküler e, tetkikler, moleküler e, testler, e, paneller, çeşitli paneller e, ama e, ciddi e, maliyeti olan e, konular bunlar. E, tiroid kanserinin e, klasik e, bilgileri bunlar. İşte bazı e, olaylar daha çok e, tiroid kanseri riskini arttırabilir. E, eski işte çok sert, e, çok etrafa yapışık falan e, gibi e, bilgiler belki yine var ama başka hastalıklardan, benin hastalıklardan da e, görülebilir. E, dolayısıyla e, ultrason e, bulguları, e, ultrason yapılırken arkadaşların konularına da girmiş e, oluyorum. E, şey, zorunluluk e, dolayısıyla. E, iki sınıflandırma e, yolu var. Bir tanesi e, A T A, E T A'da şeyin aşağı yukarı benzeridir. E, diğeri de e, Radyoloji e, Derneği'nin hazırladığı TIRAS'lar. E, A T A e, yüksek riskli, orta ve düşük riskli. Yüksek riskli ve çok düşük riskli e, olanlar e, çok kolay. Yani siz ona hangi cerrahi uygularsınız o bir başka tartışma. Bu yine bu sempozyumda tartışılacak. Yani e, lobektomi ya da işte e, diseksiyon birlikte yapılacak, total tiroidektomi e, vesaire. Ama şu konu Şurası e, maalesef başımızın en büyük e, sıkıntısı. Biyopsi e, sınırlamaları e, ATA'nın e, e, kılavuzuyla e, ilgili olarak işte onların da bazı özel e, şeyleri var. Bu e, Bethesda e, sisteminin e, değerlendirmesi. E, şu konu e, dediğim gibi e, bizi çok sıkıntıya sokacak. Belki herkes ondan konuşacak şimdi. E, burada ben e, daha ayrıntıya girmeden e, şunu belirtmek istiyorum. E, Bethesda üç ve dört için e, bir e, ortak yol nasıl bulabiliriz? Yani moleküler testleri yapmadan nasıl e, bu sonuca varabiliriz? Aslında e, birçok ultrason bulgusu eğer iyi bir e, e, ultrason e, uzmanı yapıyor ise büyük ölçüde bu e, üçü ve dördü e, birbirinden diğer e, benin gruptan ayırmak e, kolaylaşabilir. Hatta moleküler test değerinde e, olabilir. Örneğin yüksek riskli ve T I RADS beş e, değerlendirmede e, malignite riski yüzde altmış beş civarında. Neredeyse moleküler testlere eşdeğer. E, ve eğer süngerimsi e, bir e, ultrason bulgusu varsa da yüzde beşin altında. Yani e, iyi bir ultrason e, bunu gözden e, geçirebilir, tespit edebilir. dört ise daha biraz daha e, farklı foliküler neoplazm. E, eski e, bilgiler yüzde yirmi civarındaysa da Bethesda'da yüzde altı on iki civarında e, bir e, sıklığı var. E, kanser e, ve benin adenomun birbirinden ayrılması bu, bu grupta e, çok mümkün değil. E, yine e, bir tanı koydurucu cerrahi e, gerekiyor. Ama bütün hedef bu yüzde altmışında pardon Yüzde altmışında e, gereksiz bir cerrahi ya da yetersiz uygulama yapılmakta. Yine e, eğer e, bir e, iyi bir ultrason e, yapılıyor ise e, aynı derecede yüzde altmış beş civarında bir e, doğruluk e, şeyi gösterilebilir. Yani T I RADS beş e, alta ata yüksek kuşkulu ise bu bilgiler e, riski yüzde elli arttırır ve spongiform e, bulgularda yüzde beşin altına indirir. Maalesef e, bunlar e, ultrason sınıflandırmasında üç dört olarak veya at-, e, ata düşük e, risk ya da ara lezyon olarak e, tanımlandırılabiliyor. Dolayısıyla ultrasonun e, bu gözle yeniden gözden geçirilmesi lazım. Diğer e, araçlar, sestamibi, P E T, e, C T e, gibi e, şeyler bu problemi e, çözemiyor. Eğer hastanın e, patolojisi kesin olarak beninse ondan sonraki takipler e, yine ultrason e, sınıflandırmasına ve e, klinik bulgularına kalıyor. Eğer stabil olarak benin e, bulgular tespit ediliyorsa da e, takip yılları e, işte iki dört yıl gibi uzun aralıklarla e, yapılmakta. Eğer e, bu süre içerisinde yine e, risk belirlemesi kuşkulu bir e, bilgi veriyorsa e, benzer şekilde e, ultrason e, altında biyopsi tekrarıyla e, yolumuza devam ediyoruz. Evet, benim e, özetlediğim, biraz geçerek özür diliyorum, e, bitirmiş oluyorum. Teşekkür ederim.